Şu bir, şu da iki. İşte bu. İşte bu abi, niye uğraştırıyorsunuz ki, pusmuşsunuz oraya? Neden uğraştırıyorsunuz yani? Lan şurada bir şey gördüm. Ağaç mı o? Oh, yok ağaç değilmiş, kamuflaj. Kamuflaj. Hadi göster kendini bana. Hadi. Kendini göster bana. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla sizlerle birlikteyim. Şöyle bir atlayış yaptım. Yukarıya atlayamadım ama olsun. Şöyle acil bir silah bulmam gerekiyor. Nefessiz konuştum. Dur. Şunu alalım. Güzel oldu abi. Büyük ihtimal buraya bir sürü adam indi. Şu an göremiyorum ama etrafta gerçekten de bir sürü adam olabilir. Hemen şöyle bir inceleme yapıyoruz. Şurada bir tane kuzucuk var. Seni bir alayım kardeşim, kusura bakma. Orada bir tane daha gördüm. Seni de alacağım. Bir saniye geliyorum. Geliyorum abi, sakin ol. Yukarıda ayak sesleri var. Yukarıda büyük ihtimal adam var abi. Şunu bir alalım. Ondan sonra şuradaki adamı da temizleyelim. Bu bizi görmedi sanıyor. Aşağı atladı. Tamam, kaçamazsın abi. Bak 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 bak. Kuzum benim ya. Görüşürüz kardeşim. Beni görmedi sandı ama gördüm. Biri bana bomba attı sanırım. Şurada bir yerde. Tamam. Buradan gelen var. Tamam. Güzel abi. Kaldı mı acaba başka adam? Bu neymiş? Pochinki'dir herhalde. Ha, çözüldü. Tamam. Güzel. Peki bu ne abi? Hmm. Şunu şöyle abi. Şunu diğer tarafa. Şunu da yukarı galiba. Güzel. Bulmacayı çözdük. Bundan ne çıkıyor? S K S çıktı. Ya o kadar da güzel bir şey çıkmıyor ama olsun. Çözelim abi.
O çaldım. Gerçekten çaldım. Çok iyi oldu. Abi şu boss'u alıp hemen buradan çıkalım. Şunu şöyle hemen açalım abi. Tamam. Güzel. Bir de şunu açacağız galiba. Şunu da açalım abi. Lan açamadım. Tamam açtım. Güzel. O bu ne? Bir saniye. Şunu takalım. Anam yılan falan gönderdi. Bir şeyler gönderdi. Oğlum canı bile gitmiyor bunun. Oo, kaya maya bir şeyler çıkartıyor. Mızrak çıkartıyor. Tuş takılı kaldı. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şuradan can alayım. Oğlum boss'a ölürsek kendimi intihar edeceğim. P U B G'yi de bırakacağım abi. Sakin, sakin, sakin. Ölmüyor. Oh, bak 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 bir şeyler fırlatıyor. Tamam, canı gittikçe azalıyor. O mermi bitti. Ablacım sakin olur musun? Anam gücünü mücünü topluyor. Bir şeyler oluyor. Mermim bitti. Mermim bitti. Acil şuradan tedarik etmem lazım. Dur geliyorum, bekle. Bekle geldim. Oğlum sen ne ölmek bilmez bir şeysin öyle. Dur bekle. Son yetmiş mermim kaldı bu arada. kırk mermi abi. Of, aldım. Son anda, son anda. Mızrağı geçirdi. Ben de aldım abi. Tamam, şunu toplayalım yavaştan. Ver bakayım. Oha, sekiz x A V M Groza gerçekten de değdi abi. O kadar uğraştım, o kadar debelendim, o kadar bana mızrak attı ama aldığımıza değdi abi. Güzel. üç x'i şuna takalım. dört x'i sal abi. Şunları atalım. Gereksizleri atalım abi. Abi buradan bir ses aldım şu an. Oo, burada bir ses var. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bot mu? Tamam. Şurada bir tane daha var.
Ya yapma işte, geliyorum bekle. Bekle geliyorum abi. Şuradakini bir bombalarsak. Geldim abi, bir saniye şu evi basmam gerekiyor. İlk şu evi almam gerekiyor abi. Tamam. Temiz. Geldim abi, sakin. Ya bu arada adam A V M yedi. Utanmadan hiç ölmedi bile. Şöyle bir enerji basacağım hafiften. Ses vermeyelim. Neredesin? Hadi bana yerini göster. Büyük ihtimal şurada bir yerdesin yani. Tahminime göre. Gördüm seni. Ee, arabanın tam arkasındasın. Gördüm seni abi. Şu bir. Şu da iki. İşte bu. İşte bu abi, niye uğraştırıyorsunuz ki, pusmuşsunuz oraya. Neden uğraştırıyorsunuz yani? Tamam güzel. Çok güzelsiniz abi. Çok güzeldiniz. Helal olsun. M yirmi dördü de varmış. Nice abi. Aa, buraya bir drop düşmüş. Ve burada bir araba durmuş. Büyük ihtimal adamlar burada abi. Dikkatli olmam gerekiyor. Bir saniye, sesini aldım. Abi öyle bir yerde yattım ki lak diye görülürüm yani. İnşallah beni görmemiştir. Tamam, tamam. Aklımı çıkardın. Senin yüzünden öyle bir yere yattım ki kardeşim. Herhalde dedim öldük. Gerçekten öldük yani. Tamam güzel. Bu arabayla tek başına gelen koca yiğit sen olman gerekiyor. Adamın acelesi vardı demek ki. Arabayı bırakıp gitmiş abi. Ah ah ah. Dur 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 dur. Neredesin sen? Kardeşim şu an göremedim seni.
Bana bir kerecik gösterebilir misin acaba? Araç sahipleri bunlar galiba abi. Bunlar sıkıntı çıkartabilir. Bayağı bir kızgına benziyorlar. Ben aslında buradan konum değiştirsem çok iyi olacak. Yandan falan vurma ihtimalleri var. Bir de alan o tarafa verirse çok kötü olacak abi. Lan şurada bir şey gördüm. Ağaç mı o? Oh yok, ağaç değilmiş. Kamuflaj. Kamuflaj. Hadi göster kendini bana. Hadi. Kendini göster bana. Şu bir abi. İşte bu. İşte bu abi. Chicken winner dinner. Neydi lan o? Winner winner chicken dinner. on dört leş bin yedi yüz elli sekiz hasar. Gerçekten de güzel bir maçtı. Siz de sevdiyseniz arkadaşlar like atmayı ve o güzel yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.